Türkiye.
Oo, ben Türkiye.
Sen Türkiye?
Valla. Evet, ben Türkiye.
Vallahi. <laughs> Sen gittin mi Türkiye'ye? Gittin.
Ha, gitti ya, ben orada kaçtım 3 tane.
Ne?
İşkembe o zaman.
İstanbul, ne başka?
İstanbul.
Sonra deport muydun?
Ha, deport yapıyor.
Deport.
Eyvallah.
Can I record inside? Selamünaleyküm.
Outside.
Outside? Ah, okay.
Women are not allowed.
No. Okay.
Only are men.
Yes. Şimdi sen Yunanistan'da yakalandın.
Evet.
Sonra Çanakkale kampına mı geldin?
3 ay.
Çanakkale'de.
Ha, Çanakkale'de.
3 ay.
3 ay. Ondan sonra
Sonra
Ha.
İstanbul deport yapıyor.
İstanbul'a gitti, deportla buraya geldin.
Evet.
Karachi'ye.
Aa, burada kuyu muyum var orada ya.
Hep beraber gidiyorsunuz ha?
Evet, sen burada oturuyorsun. Beraber gideceğiz Lahor'a.
Vallahi.
Sıkıntı yok valla.
Bunlar burada mı gidecek Lahor'a kadar?
Aynen. 12 saat.
Of.
Lahore gideceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Her yerden insan yağıyor abi ya. Evet abi, kaldığımız yerden kaosa devam. Evet, karşıya atlayacağız. Ama nasıl atlayacağız? Durmuyorlar ki. Şu otobüsler manyak bir şey ya. Ha, şuradan atlayak, atla atla atla, geç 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 geç, koş koş koş. Evet. Burada ne yapıyor abim? Abilerim armut satıyor. Şu var ya, kavun herhalde ya o. Yerel kavun. Aa, burada kuyu muyum var orada ya. Abi şu insanlar, aa, anam bura ne böyle? Otobüsler. Bak şu otobüste 5 saat yolculuk yap, hayatının bütün deneyimini yaşarsın abi. Bu ne abo? Hepsi yolcu. Abim portakal suyu satıyordu. Abi ateş var. Burası şey, Karachi dinlenme tesisleri. Bizim Afyon halt yemiş burada. Abi şu dinlenme tesisine bak ya. Abi o içeriği görseniz var ya, aklınız çıkar ha. Selamünaleyküm. Can I record inside? Can I record inside? Selamünaleyküm. Ha?
Outside.
Outside? Ah, okay.
Women are not allowed.
No. Okay.
Only are men.
Yes.
Women are not allowed.
Yeah, no.
No take picture, no take.
Yes. I am Muslim. I am from Turkey.
Okay.
Turkey, yes.
But the woman is respect for all human being.
Yes. Is very interesting bus, you know? Yeah. <laughs>
All families are members.
Ah, family. Okay.
Child, young, old, all families are adjusted with other and other.
Uh-huh. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Nice to meet you.
Dayım diyor ki çekme diyor, kadınları falan da çekme dedi. Ondan sıkıntı. Boş ver, devam. Bu ne ya? Bu da değişik patates türü herhalde. Çerezler. Tam istasyona gelmişiz biz ya. Otobüs istasyonu. Abi görüyorsunuz üstüne bütün malzemeleri yığıyorlar. Bagajlar zaten fulldür. İçerisi zaten full. Hava alırsanız şükredin bu otobüste. Adam üstüne ne yığmış ya? Bir otobüs daha koymuş üstüne neredeyse. Aa, çok ilginç ya. Aa, Wi-Fi bas mı diyor? Vallahi Wi-Fi bas diyor. <laughs> Bu otobüste Wi-Fi varsa var ya helal olsun yemin ediyorum. Bak bak. Uuu, çatıda matıda VIP. VIP. VIP bas bu. İçerisi var ya o tam al yazmalım gibi ha. Dün bir otobüs çekmiştim, fotoğrafı Instagram'da paylaşmıştım. Bizim arkadaş Osman dedi o önde dedi şey yazıyor. Urduca İlyas yazıyormuş otobüsün önünde. İlyas Salman'dan mı esinlendiler acaba? Ha dedelerim benim ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Yani. Ha? How are you? You okay? Buralar değişik abi. Bu tipler değişik. Oo, otobüsün içine abo. Wi-Fi diyorlar bu otobüste ya. Ah, kankalarımı buldum ben. Selamünaleyküm.
Salam.
How are you?
I am fine.
What's your name?
My name is Zulkarnain.
Rukan, huh?
Zulkarnain.
Rukarnel.
Ah.
İlyas my name.
Ah.
I'm from Turkey. Türkiye.
Turkey.
Yes, Türkiye.
Yes, yes.
Nice to meet you.
Nice to meet you. You from Karachi?
Yeah.
Oh. Here bus station?
Yes, yeah. No, no, no bus station.
No. What?
Lal Kalandar Mela.
Huh?
Is Mela ko English kya hai? Mela, Mela, Mela. Ye
Mela, it's resting huh, here.
Urs Mubarak.
Resting here.
Ah, resting. Ah, okay.
Hazrat Abdullah Shah Ghazi Mazar.
Ah, here. Every people visit here. Ah, okay. Burada bir tane what do you say name here is Abdullah Shah.
Abdullah Shah Ghazi.
Ah, onun mezar şeyi var burada arkadaşlar. Orayı ziyaret ediyorlar şurada ileride. Böyle de bir yer. Abi çok manyak bir şey.
<laughs>
3 days, 3 days here, buses and go.
3 days waiting here?
Yeah.
Ah, where people is sleep the bus?
Yeah.
Outside.
No.
Ah.
Bus, at the bus.
In the bus, sleep bus.
Yes.
Oo, içeride uyuyorlarmış abi. Burası ziyarete gelip bildiğiniz otel konsepti. İşte dışarı.
He's coming from the Lahore.
Lahore?
Lahore to Karachi.
Ah, and return back Lahore, huh?
Lahore.
Oh.
3 days and Lahore.
3 days later to Lahore.
And go back Lahore.
Yes, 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 yes.
Oh, okay. <laughs> How are you?
How are you?
What's your name?
What's your name? Pakistan.
Huh?
Falak, Falak.
Falak. Falak. Nice to meet you, Falak. İlyas, my name. İlyas.
Yeah,
İlyas, İlyas.
Yeah.
Yeah, İlyas.
कह रहा नाम की
<laughs>
What is your channel name?
Can I text you? You have
Text here.
İlyas Mutlu. My channel name. YouTube. YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, same everywhere.
Thank you.
Thank you very much.
Video.
Nice to meet you.
This video upload.
Huh?
YouTube upload this video.
Yeah, YouTube, yes.
Okay.
Okay.
I'm watching.
Huh?
No.
Huh?
Live live है, live है।
या download करोगे, Live. This video was live.
No live, no live. No, just record. I will upload later.
Vlog.
Vlog, yes, vlog. I am vlogger. Okay, nice to meet you. Bak 2 dakikada buranın ne olduğunu öğrendik arkadaşlar. Buradan, yani Lahor'dan geliyorlarmış abi. Buraya. Burayı ziyaret ediyorlar. Hep işte insanlar dışarıda ya. İşte hasırlar masırlar sermişler, yemek yiyorlar falan. Hep oralarda yatıyorlar abi. Otobüsün içinde yatıyorlar. Ondan sonra da geriye dönüyorlar Lahor'a. Oo. Şimdi gel de buradan Süleyman'ı bul. Süleyman şimdi kankalar edinmiştir bir sürü. Buluruz ya Süleyman'ı. Good. How are you?
Taksim Square.
Huh?
Yeah.
Oh, Taksim Square. Oh.
This is Hyperstar inside restaurant, a big, big restaurant.
Huh? Big restaurant.
Yeah.
Oh, okay.
Turkish restaurant.
Turkish restaurant. You Celal Memur.
Jalal Mehmood.
I don't know.
Turkey.
<laughs> Taksim, okay.
Good.
Good. Taksim dayı gibi konuştuk ya. Niye böyle oldu? Ne oldu burada?
Nereye gitti amcam ya?
Türkiye.
Amcam nereye gitti ya?
Amca orada bir yerde.
Amca bir anda kayboldu. Ha gitmiş amcam. Ha gitmiş.
Muammer orada.
Ha.
No. We from Turkey, we go Lahore.
Abi bak. Nohutlu böyle.
Lahore.
Nohut, patates, salatalık, domates her şeyi karıştırmış böyle.
My name is Süleyman.
Mis gibi.
Süleyman.
Şu aksiyonda nasıl sıkılsın insan abi ya. Gel buraya. 2 saat takıl burada insanlarla.
This?
Aa.
Baba को
Ha? Okey. Hadi gidelim amcam ha.
We go here.
Oo. Bu dayım var ya, bu dayım.
इधर इधर.
İdar okey. Selam aleyküm.
Baba.
Ve aleyküm
Ha.
Mohammad Ramal.
How are you? You okay?
How are you? Fine.
Okay. Your name? He name?
Mohammad Nawaz.
Ha? Mummal.
Mohammad Nawaz.
Muhammed Mumal. Okay.
Mohammad Yar Nawaz. Mohammad Yar.
Ha?
Mohammad Yar.
Muhammed ya. Okay. Nice to meet you. İlyas. My name İlyas.
İlyas.
From Türkiye. Türkiye.
तुर्की में लियास।
Maşallah.
Turkey, Turkey.
A हमारा
You from Lahore, huh? Lahore.
Lahore.
Today, tomorrow we go to Lahore with my friend. Amcam ya. <laughs> Okay. Nice to meet you. Nice to meet you. Ha? Ha, photo? Okay, photo.
Photo.
Ah. And you? Aa baba. Abi ortalık karıştı. Ortalık karıştı.
Okay. Pakistan zindabad.
<laughs>
Allah Hafiz, Allah Hafiz.
Allah hafız.
Allah Hafiz, bye bye. Say selam aleyküm Türkiye. Allah Hafiz, Allah Hafiz. See you later.
Nice to meet you baba.
Allah Hafiz.
You from?
Türkiye.
Oh, ben Türkiye.
Sen Türkiye?
Valla. Evet, ben Türkiye.
Vallahi. <laughs>
Hey, nasıl iyisin? Sen nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Öyle öyle bak Türkçe
Oo.
Valla ben Türkçe biliyor abi valla.
konuşuyorum. Nasıl?
Sen gittin mi Türkiye'ye? Gittin.
Ha gitti ya, ben orada kaçtım 3 tane.
Ne?
İşkembe zaman İstanbul.
İstanbul ne başı?
Sonra deport muydun?
Ha bu yapıyor.
<laughs>
Deport. <laughs>
Eyvallah. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaş Türkiye'ye gelmiş, Türkiye'den deport edilmiş.
Evet, ben Türkiye geldim.
Ne zaman deport?
Nerede? İstanbul'da mı deport edilmiş?
İstanbul, İstanbul.
Eyvallah bro. Adı ne?
Ben Safdar. Safdar.
Safter.
Evet.
Süleyman İlyas.
İlyas.
İlyas. Ben orada
Ne zaman deport oldun?
2002.
He?
2002.
2002?
Evet, evet.
12 sene önce mi?
Ha.
Oo çok, 12 sene önce deport mu var ya?
Ne 12 sene lan? 22 sene önce.
4 sene. Evet.
22 nasıl oluyor? Oha doğru. 22. Daha ya kaç yaşında nasıl?
Abi. Sen ikiye gel, orada ekmek sana yiyeceğiz.
Ha.
Bro valla biz tokuz.
2 sene öncedir o.
Nerede? Burada mısın?
2022'dir o.
Evet, orada, orada, orada.
Nerede?
Ben no problem yok.
Oo, sorry bro, sorry bro.
Benim orada araba var.
Hey.
Evet, gel buraya.
Bro bir çay, çay, çay.
Şey,
Hadi gel çay çek.
Hadi gidelim hadi.
evet.
Ya abi yok böyle bir şey ya. <laughs>
Hey,
Oy. Ha?
o bhai na tur ਜ਼ਬਾਨ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂਜੀ।
Ha. <laughs> Oo.
O Süleyman abi nerede?
Good bus ha, good bus.
Süleyman abi.
Süleyman abi geliyor bak, fotoğraf çekiyor orada.
Sen Karachi'ye burada geliyor.
He?
İstanbul'a Karachi geliyor.
He, İstanbul'dan Karachi.
İslamabad yok.
Gideceğiz, Lahor'a gideceğiz.
Ben Lahor'da valla.
Sen Lahor'da?
Valla billah ben Lahor.
Oo. <laughs>
Araba orta yapıyor. Araba.
Araba.
Birader ya ki करे.
Oh, okay. Foto, foto.
Türkiye.
हाँ यार इसको क्या करेगा?
Sadece कुछ नहीं करेगा.
Good bye.
One more. Yes. Okay.
İlyas abi. O ne yapıyor orada?
जग्गा बेच आया
Oh, gel onu kurtaralım oradan.
Gel buraya.
Onu aldılar oradan, kurtaralım.
Ben nasıl geliyorsun?
<laughs> Güzel güzel, Türkçe güzel. Ne yapıyorsun baba? <laughs>
Süleyman abi.
Süleyman abi.
Süleyman abi. Bu Süleyman abi.
Süleyman abi neredesin hadi ya?
Ha, iki kere abi, iki kere. Tamam, all the best.
Hadi gidelim Süleyman abi ya.
Gel buraya.
Ha.
बड़ा शौक करते हैं।
Sen ne ye? Şimdi ye.
He?
Yemek ye. Yemek yemek.
Yemek yedik ya, yedik biz vallahi yedik, vallahi yedik.
Ne?
Ama bir çay içeriz, önemli.
Şimdi şehir, şu anda şehir yiyeceğiz.
Çay içeriz ya.
Sadece şey.
İçeriz ya. Senin otobüs mü var burada?
Ha bu bas var mı?
Şurası.
Ha bu var bana.
Ha, sen bununla mı geldin, bu senin mi? Sen mi sürüyorsun bunu?
Yok yok ben usta yok yani.
Yolcusun ha, tamam.
Evet evet.
Niye geldin Lahor'dan buraya?
Bu mizar var ya.
Ha, orası için mi? Ha, herkes onun için mi geliyor burada?
Orada dua. Arkada orta, bu çok araba var mı?
Dedik ya. Ha.
Bu yan tarafa var çok.
Sen bununla mı geldin? Bu mu? Ha şu.
Yok yok o.
Aa. Bunlar çok güzel otobüs ha, değil mi?
Evet evet evet. Sen araba gideceğiz Lahore.
Bir trenle gideceğiz biz.
Tren boş ver, beraber gideceğiz burada.
Trenle. <laughs> Hacı bunlar.
Valla.
Vallahi ya vallahi.
Ben ev var orada, sıkıntı yok yani.
Ha, kaç saat su? Kaç saat bu Lahor'a? Kaç saat?
Lahore 12.
12 saat.
Ha.
Oo.
Abi Elias Süleyman abi.
Bununla. Hacı bununla gidersek var ya.
Ben Lahore gideceğiz sen.
<laughs> Her yerden insan yağıyor abi ya.
Lahore'a
Nerelere düştük biz ya.
gideceğiz, sıkıntı yok yani. Valla. Bu araba var.
Beraber gidelim diyor yarın.
<laughs> Hacı aman diyeyim bak bununla gitmeyek.
Bura bence bir macera olur ha. Ben varım.
Hacı macera diyorsun, ölürüz la.
Boş ver, boş ver.
Ha boş ver boş ver gel.
Bu araba ben.
Burada ne yapıyorlar? Ne o? Selam.
ਅੰਗਰੇਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਰਕੀ ਤੋਂ।
Selamünaleyküm.
ਗਲ ਬੁਰਿਆ।
Afiyet olsun. Eyvallah. Thank you. Oo, otobüsün içini bulduk işte, çek çek yeri. Abi. Oy.
ਗਲ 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 ਗਲ।
Geliyorum geliyorum dur. Abi şoför koltuğuna kadar şey dolu her yer.
Yukarısı zaten dolu.
Sen burada oturuyorsun.
Evet.
Eyvallah, eyvallah.
Nerede oturuyormuş bu? Vay babam vay.
Bu araba beraber gidecek Lahor'a.
Ha?
Hep beraber gidiyorsunuz ha?
Evet, sen burada oturuyorsun, beraber gideceğiz Lahor'a.
Vallahi.
Sıkıntı yok valla.
12 saat hiç durmadan mı?
12 saat sıkıntı.
Hiç durmadan ha?
Ya akşam.
Akşam.
Ha, duruyor. Arada bir duruyor.
Evet, duruyor.
Ha.
Kardeşim ne diyorsun?
Yok hacı, bunun olmaz ya.
Ya sıkıntı yok abi, valla sıkıntı yok ya.
Ha?
Kardeşim ben gelirim. Bu arkadaş biraz seçici.
Ha.
Bu istiyor ki rahat gitsin.
Ha? You go. Şey
Tamam, bir adam geldi ya, sıkıntı yok yani.
Vallahi.
Valla. Ben orada Lahore ben ev var, her kişi var, sıkıntı yok yani.
E tamam, numaranı al.
Kaç para bu Lahora?
Boş ver, para mara
Ne?
<laughs> Olmaz ya.
yok ya valla.
What?
Ki कह रहा है ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ।
Tam numarayı al aşağıda.
मैं क्या क्या मसला है इसको?
मैं तर्जुमा है ना वो वैसे ही देखना है।
अच्छा। Allah.
अभी bu बाप arka gitti
Anne.
Cold drink yes.
Babur. Comfortable?
Babam yatmış ya.
ਮੈਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਹੈਗਾ ਵਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ।
Okay, sorry, sorry, sorry.
Selamünaleyküm sister. How are you?
ਪਿਆਰ ਦਿਓ, ਪਿਆਰ ਦਿਓ, ਪਿਆਰ ਦਿਓ।
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
ਹਾਂ
Elhamdülillah.
<laughs>
ਹਾਂ,
Allah Allah razı olsun. Allah razı olsun senden.
ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ।
Böyle saygılarımızı sun teyzeye.
Amin.
Evet, ਬਵੋ ਬਵੋ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈਏ ਬਵੋ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਰਕੀ ਦੇ ਨੇ ਇਹ, ਤੁਰਕੀ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ।
What is your name sister?
ਨਾਂ ਦੱਸੋ ਆਪਣਾ।
Şerin.
Shaheen, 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 Shaheen.
Şahin. My name is Süleyman.
Suleman ਨਾ ਉਹ ਆਲੇ ਯਾਰ ਸਾਦੇ।
Nice to meet you. Nice to meet you sister.
Ne diyorsun abi? Gidek mi bunda ya?
Ah, sorry bro.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Just like this.
Evet, sıkıntı yok.
Evet, tamam bro, tamam.
Okay.
Öğreniyoruz bro. Daha bilmiyoruz.
Ne?
İlk defa Pakistan'a geldik.
Sen.
Ya ilk defa öğreniyoruz.
İlk de first time, first time.
Ben.
Ben.
Evet.
Daha yeni geldik Pakistan'a.
Yeni geliyorum.
Yeni geldik. 2 gün oldu. 2 gün oldu.
İki gün oldu. Sen beraber buraya geldin.
Aa, 2 gün oldu.
Aynen.
Biz buraya geldik ha.
Tamam.
İstanbul'dan buraya 2 gün oldu.
E biz senin numaranı alalım Lahor'da görelim
Evet.
Hadi çay içelim.
seni.
Orada numaralar alalım.
Tamam.
Hadi gel.
Okay, Allah hafız, Allah hafız.
Allah.
Thank you. <laughs> Selamünaleyküm.
Film ਆਏ
Selamünaleyküm.
Ha?
gel buraya abi, gel.
Sister selamünaleyküm.
Ya bu abimiz de burada dolanıyor olmadı.
ਆਪਣਾ ਨੇ
<laughs>
Selamünaleyküm abi.
abi Süleyman abi.
Baba, abi baba vallahi full.
Oh abi. Vallahi abi. Vallahi full. I am full. Can I record?
Süleyman abi.
Bu ne? Oo, yahni ha. Oo, chicken. Chicken beef. Oo.
Bir dakika vereceğiz, bir dakika.
Best.
Vereceğiz, vereceğiz.
No, you just record. <laughs>
Bakın arkadaşlar bu abi, yani buradaki abi bunların sponsoru.
Bu adam, bu adam.
Aa. Bak, olayı da anladık.
Bu adam, bu adam. Rana abi.
Ha, o mu getirdi herkesi?
Evet.
Oo. Abim bak. Abimde para var, getirmiş milleti gezdirme.
What's your name? Your name? Your name? Nam.
नाम।
Rala Şahin. Süleyman İlyas.
İlyas.
ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾ ਰਿਹਾ?
Allah kabul etsin dayım.
Nice to meet you.
Herkesi Allah kabul etsin.
Herkesi getirmiş, yemek de veriyor herhalde. Görüyorsunuz işte böyle hasırlarda her yerde böyle oturuyorlar abi. Çok ilginç ya.
Charge लाया कि नहीं? ला दे ना नंबर देना ला दे यार।
Ha.
नहीं एड्डे भी घटिया नहीं।
<laughs> Bu da buranın muhtarı gibi olmuş ha.
Aynen aynen.
Tamam aslında
<laughs> Tamam.
Kardeşim bak şimdi gel buraya, numaranı ver bize.
Şimdi sen Yunanistan'da yakalandın.
Evet.
Sonra Çanakkale kampına mı geldin?
Evet. 3 ay.
Çanakkale'de.
Ha, Çanakkale'de.
3 ay.
3 ay. Ondan sonra
Sonra
Ha.
İstanbul deport yapıyor.
İstanbul'a gitti, deportla buraya geldin.
Evet,
Karachi'ye.
Ha.
Karachi. Ne İslamabad.
Lahora. Ha, İslamabad.
İslamabad'a geldin.
Okey.
Ha.
Maşallah.
Maşallah.
ਚੱਲਿਆ ਬਣ।
Çalışıyor bizimkiler.
Aynen çalışıyorlar.
<laughs>
Bu arkadaşı ama nasıl çalışıyorlar? Adamı Yunan'da yakalamışlar, Türkiye'ye geri göndermişler, Türkiye deport etmiş.
He ya. Aynen. Niye Yunan deport etmiyor? Değil mi?
Aynen.
ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਕੰਮ ਹੈਗਾ।
Selam selam. Selamun aleyküm. Good. How are you? You okay? Allah hafız. Ha?
Akşam haber ver, olursa beraber gidelim.
Thank you. Thank you. Next time.
Eyvallah.
Ali.
Evet.
Sattar. <laughs> Thank you.
Thank you, thank you.
You ask your boss.
Evet.
Patrona sor. Ha, sen kal, ara bizi.
Tamam. Evet.
Gece gidelim Lahor'a.
Okey.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine bak.
Hadi sen de iyi bak.
Günaydın.
Boss.
Selamünaleyküm.
Abi biz buradan çıkamayacağız. Selamünaleyküm. Bizim Ali dedi ki gelin dedi, sizi dedi bu akşam dedi bununla götürelim Lahor'a.
Allah hafız. All the best. All the best.
Görüşürüz Ali'm. Haber edecek. Eğer olursa Allah hafız.
All the best. Allah hafız. See you later.
Sen YouTube isim ne? YouTube channel isim.
Aynı İlyas Mutlu.
Biz sana mesaj atalım, mesaj.
Tamam.
Aynı benim İlyas Mutlu. Atarım ben sana.
Kardeşim hemen abone ol. Hemen abone ol, paylaş bizi.
İzle.
Evet.
Adamsın.
Ben yayınlayacağım seni, yayınlayacağım seni.
Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Allah'a emanet.
Abi bu otobüsle Lahor'a gidersek bilmiyorum neler olur.
Selamünaleyküm.
Çok güzel bir macera olur ama
Selamünaleyküm bro. How are you? Good. Elhamdülillah.
biz önce buradan bir çıkalım artık ya. Vallahi bir çıkalım ya.
Lahore. Maşallah. We from Türkiye.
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 Pakistan, Türkiye zindabad. Maşallah, maşallah, maşallah. Allah hafız, all the best. All the best babuş.
Allah hafız.
See you later. All the best.
Babam.
All the best.
Haydi.
All the best.
Yemek yemişler, eller.
See you later. Allah hafız. Selamünaleyküm.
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 How are you?
कितने fine.
Fine.
कितने का आ रहा है ये camera?
Ha?
ये कितने का कैमरा आ रहा है?
YouTube.
Bluetooth.
Vlogger ya, vlog. YouTube. Allah hafız baba.
İlyas yürü, çıkamayacağız buradan.
Hadi bir an önce gidelim, vallahi çıkamayacağız bak.
Bak son 45 dakikadır buradayız, yarım saat.
Abi Nasıl ama ortam? Yani çok ilginç değil mi ya?
Good.
<laughs>
I'm good bro, elhamdülillah. You alright yeah?
Abi birine selam verdin mi? Borçlu çıkmıyorsun ama selam verdin mi abi? Yarım saat kalıyorsun olduğun yerde. Bakalım belki çılgınlık yapıp akşam şu otobüslerle gideriz Lahor'a. Abi ne oluyor? Dörtlüyü yakmış gidiyor. Öldürecek birini ha. Abi bunlarla nasıl gideriz bunlarla? Bakalım ya. Abim tepede ya. Vay abim benim. Selamünaleyküm.
Esselamu aleyküm. You good? Whoa baba, famous baba here.
Ha, famous baba ya, famous baba.
Maşallah maşallah. You good? All the best baba.
Hadi gidelim gari.
Tomorrow we go Lahore.
Yes.
Allah Hafiz. All the best.
Allah hafız. Aleyküm selam. Bak gözlere şey sürmüş bak.
Hey.
Gözlere sürme sürmüş.
Maşallah bro. Check check check. You good? Take picture.
Vay amcam benim. Sen orada mı gideceksin? You going there? <laughs> Amcam orada gidecek herhalde. Thank you brother. Thank you.
Hello bro. Me go up, me go up. Wait.
Otobüsün tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Ya hak. Abi çıktım yukarı tepeye. Oba. Selamünaleyküm. Amcam ölmeyeyim dur, düşmeyeyim ben ha. Abi bu ne? Oo.
Baba Allah Hafiz, all the best. See you later. All the best.
Kankam bura ne?
See you later.
Oo, selamünaleyküm. Abi bu ne ya?
Kardo dikkat et var ya, düşme ha.
Kardo bak. Oo, bunlar burada mı gidecek Lahor'a kadar?
Aynen. 12 saat.
Of.
Aa bak burada power bankleri falan var kocaman.
Oo, amcam aman diyeyim ha.
Gel baba. Atla baba. Atla baba. Eyvallah baba. We going up. Yallah. Allah Hafiz. Kardo gidelim burada bir çakallık işi var.
Abi bu ne ya? Hacı abi.
See you later. Allah Hafiz.
Kamerayı düşürdük ya. He? Pakistan zara he. Nereye gitti ya? Aa, buraya gitmiş bile ya. Tamam. Bir kamerayı yerlere düşürdük de. Abi otobüsün üstünü gördünüz. Üstü komple yatak matak. 12 saat boyunca o yatakta yukarıda yatarak gidiyorlar abi. Lahor'a kadar buradan Karachi'den. Abi ne biçim bir hayat ya. Efil efil gidiyorlardır orada var ya. Gece var ya soğuk olur bir daha.
İnşallah. Bu abi buradaki insanların hepsini toplamış.
Abi çıkalım artık buradan.
Bu otobüste bu abi getirmiş sponsorlarını.
Ha bu da bu sponsor bu mu?
Your family? Family ya? Maşallah, maşallah. When you guys going to Lahore today?
Aa bak.
Tonight.
Sponsorların genelde boynunda böyle şeyler oluyor. Kırmızı.
Ali. Your name?
Naam Mahmood Ali.
Mahmud Ali.
Ghulam Farid.
Ulan Farid. Mahmud Ahmed.
Ghulam Shahbaz.
Bala Shabazz. My name is Süleyman. My friend over here, İlyas.
İlyas.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. İnşallah Pakistan, Türkiye, Zindabad. Maşallah. Allah Hafız boy.
Maşallah.
See you later. Allah Hafız. See you later. Allah Hafız. Allah Hafız boy.
Aa, bunlar tur gibi değil bence. Bir sponsor oluyor. Diyorlar ki insanlara gelin hani hayır gibi. Buraya getiriyorlar bu türbeye. Bu türbeyi falan ziyaret ediyorlar burada. 2-3 gün kalıyorlar. Ondan sonra da Lahor'a geri dönüyorlar. Ne macera ama. Üf. Alırız bir beğeni artık ya. Gördünüz abi. Neler neler. Bir beğeni bir yorum. Çıt çıt. Biliyorsunuz Antarktika turu için plan yaptık. Onun için süper teşekkür ve katıl butonu da oradan gelen paralarla biriktirip Antarktika'ya gideceğiz. Süper teşekkür falan gönderemiyorsanız da bir beğeni bir yorum, abone olursanız, arkadaşlarınızla paylaşırsanız seviniriz. Abi bu bölümü burada kapatalım. Bayağı uzun oldu. Bol sohbetli, bol maceralı oldu. Kendinize iyi bakın diyoruz. Pakistan seyahatimiz devam ediyor. Hoşça kalın.